O Gençlik Spor Müdürlüğü'ndeki şey geldi, onun projesine göre yapmış.
Ha. Turkuaz bant şey yapalım. Başkan, biz dış cepheyle boyamayı düşünüyoruz eğer.
Tamam, boyayın.
Çünkü güzel gözüküyor.
Evet, Eyyübiye Belediyesi olarak gençlere önem verdiğimizi her fırsatta dile getiriyoruz. Gençlerimize sahip çıkmak adına da hiçbir imkanı sakınmıyoruz onlar için. Tüm imkanları onlar için seferber ediyoruz. Ve yine gördüğünüz gibi bütün mahallelerimizde Genç Evler Projesi kapsamında gerek spor salonları, gerek kütüphaneler, gerek derslikler, bilgi evleri tarzı sınıflar açıyoruz. 12'ler Mahallesi'nde açtık. Şimdi Topdağ Mahallemizde inşaatı bitmek üzere. Kısa bir süre içerisinde inşallah onu açacağız. Yine Buhara Mahallesi'nde, Direkli Mahallesi'nde ve hedeflediğimiz 36 mahallede bu salonlarımızı açacağız inşallah. Bu anlamda bu projeleri yaparken de herkesin dem vurduğu gençliğin ihmal edilmişliğini ortadan kaldırmak istiyoruz. Gençlerimizi bilgiyle donatmak istiyoruz. Bilgiyle donatılması konusunda da arkadaşlarımızla beraber, ekibimizle beraber fiziki imkan yetersizliğine rağmen uygun gördüğümüz alanları ya kiralıyoruz ya da kendimiz yaptırıyoruz. Ve buraların içerisinde de çocuklarımızın rahatlıkla kendilerini geliştirebilecekleri ortamlar oluşturuyoruz. Bu anlamda da Topdağ mahallemizde inşaatı bitmek üzere olan yeri ziyaret ettik. Yine burada hemen bodrumunda büyük bir spor salonu, içerisinde kütüphanesi olacak, sanat kütüphanesi olacak, yukarıda derslikleri olacak, en üstte de kafe terası olmak üzere çok güzel bir gençlik merkezi inşallah bu çevre mahallelerin de kullanabileceği şekilde gençlerimizin kullanımına sunacağız.
Bunu size yapıyoruz sizin için. İyi mi? Başka bir isteğiniz var mı burada?
Hayır hocam.
Park hemen şu yukarıda güzel bir park yapıyoruz.
Hocam bir tane park yapıyor.
Ha, o evi de yıktık, şimdi park yapacağız oraya. İçinde de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir de halı saha yapıyoruz onun içinde. Yaşadıyız yani.
Ama biz onları dağıtıyor musun?
Ha?
Liselere dağıtıyoruz.
Tablet mi? Tablete zamanımız kalmayacak, oyun oynayacağız. Tabletle böyle dağıtıyor.